Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir iki üç ayet okuyalım. Kul kefa billahi beyni ve beynekum şehida. De ki benimle sizin aranızda şehit, şahit olarak Allah yeter. Ya'lemu ma fis semavati vel ard. O göklerde ve yerde ne varsa aralarındakilerini hepsini bilir. Vellezine amenu bil batil. O o batıla iman edenlere gelince onlar ise ve keferu billahi, Allah'ı görmezlikten gelenler ise ulaike, işte onlar humul hasirun, onlar zarara, husrana düşenlerdir. Yesta'ciluneke bil azab, senden acele azabı istiyorlar. Velevla olmasaydı ecelun, bir ecel olmasaydı musemmen, tayin edilmiş bir vakit, bir ecel olmasaydı, Allah'ın böyle bir takdiri olmasaydı, lecâehumul azab, azap onlara kesinlikle gelirdi. Ve le ye'tiyennehum, kendilerine gelecektir. Baghteten, ansızın gelecektir. Ve hum, onlar la yeş'urun, ve onlar bu inceliğin farkına bile değillerdir. Yesta'cilûneke, yine senden acele istiyorlar. Neyi? Bil azab, yine senden azabı acele istiyorlar. Yani diyorlar ki sen meğer haklıysan, bu iş gelecekse acilen bize gelsin diyorlar. Böyle bir şey diyorlar. Ve inne cehenneme, muhakkak ki cehennem lem muhitetun, onları kuşatmıştır. Neyi? Bil kafirine, o hakkın üstünü örtenleri cehennem onları kuşatıvermiştir. Yani bunlar kaçacak bir yeri yok. Ama bugün ama yarın. Nihayette dönüş Allah'adır ve Allah onları o azapla onları kuşatı verecektir.
Yevme o gün yehşahumul azab, azap onları o gün haşyet olarak onları sapa sarma, onları e, kuşatacak, yani onları bürü, bürüyecektir. Azap onları bürüyecek. Min fevkihim üstlerinden ve min tahtihim altlarından, erculihim ayaklarının altında bile azap onları bürüyecektir. Ve yekulu denilecek ki zuku tadın kuntum olduğunuz ta'melun. O yapmış olduğunuzu tadın bugün. O inkar etmiş olduğunuz azap, bize acele azap gönder diyordunuz ya dünyada. İşte bugün o azabı hadi tadın bakalım bu azabı denilecektir. Ya ibadiyellezine amenu, ey iman eden, ey güvenen kullarım. Allah diyor. İnne erdi, şüphesiz ki benim arzım, benim mülküm, vasiatun geniştir. Fe iyyâye yalnız bana, fe'budun ve yalnız bana ibadet edin. Burada neden benim arzım geniştir diyor, yalnız bana ibadet edin? Yani eğer o oturduğunuz yer, oturduğunuz memleket, oturduğunuz bölge, oturduğunuz şehir, oturduğunuz köy, kasaba ne varsa ev, eğer sizi gerçekten muvahhid olarak Allah'a imanınıza engel oluyorsa Allah'ın arzı geniştir. Oralara gidip rahat bir şekilde hiçbir şirk koşmadan Allah'a ibadet edebilecek yerler, mekanlar, ülkeler, yerler, mahalleler, şehirler, evler vardır. Öyleyse öyle yapın. Çünkü işler sakat. Evet. E, bu kadar yeter diyelim. E, dünyanın neresinde olursanız olun, herkese selam, saygı ve muhabbetler olsun. Allah'a emanet olun.